Uzay arkadaşımız da var burada. Uzayla birlikte oynuyoruz.
Aynen. Arkadaşlar benim kanalımda da benim hesabımda birlikte olacak.
Şöyle yapalım bir dakika. Ben şu an
Ve yarın ikinci bölümünü çekeceğiz.
off diyeyim.
Yarın derken siz ne zaman izlersiniz bilmiyoruz ama.
Bakalım. Tamam arkadaşlar.
Hadi sen de ver.
Hadi başlıyoruz. To battle diyorum ben. Dedim.
Tamam.
Şu an oyuna giriyoruz arkadaşlar. Bu birinci bölüm.
Şimdi ben de kendi telefonumdan devam ettireceğim. Arkadaşlar savaşa girmek üzere, o yüzden devam ettiriyor.
Arkadaşlar Crazy YouTube Uçucu kanalına abone olmayı, Yaramazlar Team'e abone olmayı ve StickTube'a abone olmayı da unutmayın. Ve like atmayı.
Kanalın ismini değiştirdim.
Sen ne yaptın kanalın adını?
Zaten yaptım normal.
Ha, o zaman Uzay Tanı kanalına abone olmayı unutmayın. Bir ara StickTube'tu da.
Arkadaşlar birazdan girer savaşa.
50 saniye geçti artık. Girsin.
Arkadaşlar şimdi girecek.
Şu an kısıtlı bir dakikamız var. Yani bu video biraz az olabilir ama ikinci bölüm biraz uzun olacak. Doruk arkadaşımız mı aradı?
Evet.
Evet, anladım.
Arkadaşlar ikinci bölümü onunla çekeceğiz.
Evet arkadaşlar ben oyuna girdim.
Ve şu anda savaşa girdi.
Ben oyundayım.
Ben Yankı'yı arıyorum.
Sen neredesin?
Ha, gördüm seni.
Sen burada mısın? Ha, neredesin? Ha, buradasın.
Bro crazy.
Hadi. Başlasın artık. İki maç yapalım bence.
Birazdan başlayacak savaş.
Sadece iki maç yapalım.
Aynen.
Çünkü bir maç neredeyse.
Zaten uzun sürüyor.
Hayır, köprüden aşağı düştüm.
Bir şey olmaz.
Geri çıkacağım.
Birazdan yeniden yani birazdan başlayacak tam olarak. Sen neredesin? Emoji gönder. Şu chat işaretine bas. Bu arada arkadaşlar Yankı daha yeni başladı oyuna.
Evet, ben daha bugün başladım.
Ama birazcık oynadı.
Aynen, hatta yeni karakter. Ya düşüp duruyorum ben şuradan. Ben yeni karakter çıkardım.
Aynen.
2-3 tane.
Bir de ilk oynamaları görüp de sonra
Aha, başladı oyun. Oyun başlamış.
Aynen oyun başladı. Yankı merhaba, hadi gidelim.
Biz çiftli mi oynuyoruz?
Bizim diğer takım arkadaşlarımız yok mu?
Hayır ama bizim bir tane daha takım arkadaşımız var. Biz 3 kişiyiz, rakip takım 2.
Biz sadece 3 kişi miyiz?
3'e 3 yapıyoruz şu anda.
He, ben bir ara oynamıştım.
Peki beni.
Ne?
Bak bizim takım arkadaşımız. Şu anda 3'e 3.
Ama ben şu köprüden geçemiyorum. Lanet olası köprüden geçemiyorum.
Allah bir yerden vuruyorlar.
Hani? Ha aynen vuruyorlar, öldüm.
Bak da. Ben şimdi bir aşağı indim. Aşağıdan gidiyorum.
Ben respawn dedim.
Hadi bakalım.
Bizim arkadaş biri öldürmüş herhalde. Ne öldürmüş? Bizimkiler coştu. Aha.
O 3 kişi öldürdü bizim takım arkadaşımız. Ne ora o kadar. Ama ben arkadan da aldım rakip takıma.
Aha 5. 5 6.
Bir kişi öldürdü.
Ben geliyorum size yavaş yavaş.
Ama canı çok az.
Aa bak orada biri var, orada biri var, orada biri var.
Aldım.
Orada biri var kardeşim. Ben rakip takımın olduğu.
Öldürdüm. 7'ye 3 yeniyoruz şu anda.
Aha yeni silah buldum.
Ben rakip takımdaki insanların doğduğu taraftayım.
Ben de. Uzay, ben arabanın bir arkasındayım.
Doğduğu yerdeyim ve birisi
Aa biri ateş ediyor.
bizim takım arkadaşımız birini öldürdü az önce orada.
Ana. İleriden biri ateş ediyor. Aa, biri geldi, biri geldi, biri geldi. Öl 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 öl.
Öyle adam.
Ya öldüm ya.
Allah çadıra saklanmış biri. Seni öldüreni galiba ben öldüreceğim şimdi.
Ben Uzay, ben geliyorum.
Tamam gel.
Size doğru koşuyorum.
Burada yeniden birileri doğdu. Hayır öleceğim. Allah.
Ben işaret attım.
Çok fazla. Ay bomba attı. Ama ben de patladı. Bana gelmedi. Birini öldürdüm.
Geliyorum.
Bizim takımda en çok bizim... Aa bize yeni takım arkadaşları gelmiş. En çok şey öldürmüş bizim ilk baştaki takım arkadaşımız. İkinci en çok da ben.
Oğlum içeride biri varmış.
Biri var.
Oğlum içeride biri varmış. Oha.
Ay, bende de o.
Çadırın içinde biri varmış.
Bana bomba atmıştı galiba, yok. Öldürdüm onu. <laughs>
Evet oydu. Beni öldürdü.
Bak ben arkadaşlar sen videoyu izlersen görürsün ben uçuyorum şu anda.
Hı.
Bot aldım.
Evet bir tane uçma işareti vardı.
Jetpack bot gibi bir şey. Uçma bot.
Bu kim?
Hayır öldüm. Yeniden doğacağım.
Bakalım zıplayabileceğim mi buradan?
Yankı arkandayım. Bekle beni.
Zıpladım. Sonunda zıplayabildim. Yay, zıplıyorum.
Ben uçuyorum.
Nasıl uçuyorsun?
Uçma botu aldım.
Yuh.
Şurada birisi var. Bu arada arkadaşlar Yankı'nın sesi çok iyi gelmeyebilir.
Neden? Ha, ben duvara sıkıştım.
Yani yerden kaydediyoruz ya, o yüzden. Yani birazcık
Benim mikrofon açık.
ama ben daha önce öyle video yaptığımda güzel gelmişti. O yüzden onun için endişelenme.
Buradan ateş atıyor bir adam.
Birini öldürdüm.
Ana. Adam beni ateşle yakıyor. Öldüm.
Neredesin sen?
Bilmiyorum.
Yendik. Ana ben ikinci oldum. Ben de dördüncü.
Ben kaçıncı oldum?
4.
Aracınızın hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Ha, bizim takım kazandı arkadaşlar. Sen şu aşağıda sağda ya da solda duranlardan birisin.
Ha, bana bir tane kutu geldi. Get dedim.
Değil mi?
Aha, bir dakika.
Geçit.
Yanlışlıkla kutuyu açtım. Ve içinden hiçbir karakter vermedi.
Davet.
Ben farklı bir karakter olacağım ya bu sefer. Ben bu sefer kasapçı Jason oldum. Uzay, sen neden çıktın?
Ben çıkmadım, oyun kendisi çıkıyor. Değil mi karakterimi değiştireceğim?
Tamam, ben sana davet attım.
Böyle olsun.
Hadi kabul et.
Şapka olsun, şapkamız da böyle olsun. Evet, ben sana atmıştım, o yüzden gelmedi. Şimdi geldi.
Hay. Oo, pro olmuşsun.
Hadi bakalım. Ready.
Ready.
Arkadaşlar maça girip ben gene açıyorum kaydı. Sen kayda devam ediyorsun değil mi?
Aha. Sen ne yapıyorsun?
Şu anda durdurdum. Durdurma tuşu var. Sonra şey yapacağım.
Allah.
Savaşa girene kadar. Şu an. Hadi ben ready dedim.
Ha, to battle hadi.
Hadi senin demen lazım ona.
Team Deathmatch mi oynuyoruz?
Sonra en soldaki üstteki.
Evet işte. Tamam, to battle dedim. Giriyorum ben.
Ben de oyunu çok bilmiyorum zaten.
Güzelmiş oyun ha. Tavsiye ederim.
Evet. Sen büyük ihtimalle şey linkini bırakırsın aşağı değil mi? Açıklamaya.
Yani bırakabilirsen he, aynen bırakırım ben. Oradan bak, ben şeyi linki kopyalarım. Yorumlara kopyala yapıştır yaparım. Oradan gönderirim.
Arkadaşlar Yankı'da şey linki olacak. App Store bende de App Store ve Google Play ya da bir tek Google Play. Ya da ikisi de.
Hatta Uzay ben şey gönderebiliyorum. Arkadaşlık isteğini de gönderebiliyorum ben. Öyle bir şey var orada.
Arkadaşlar
Ben girdim.
Arkadaşlar maça girdi şu anda, şimdi başlayacak.
Bu sonuncu maç.
Ben gene başlayınca açayım. Merhaba Yankı.
Merhaba. Saat kaç? Bakalım.
Şimdi ben çok troll bir emoji gönderdim.
Arkadaşlar saat 22.52. Uzay sen ne yaptın öyle?
Ben de 22.53 biraz.
Ben de böyle yaptım o zaman. Çok saçma şeyler var.
O zaman ben de böyle yaparım. Yine çok saçma emojiler var.
<laughs> Aynen.
Ben bir daha emoji göndereyim. <laughs> Bu çok saçma.
Bu da.
Aynen. Benim zaten en sevdiğim emojilerden.
Aynen. Ha başladı. Başladık.
Arkadaşlar savaş başladı.
Aynen. Biraz sesli konuş.
Hadi bakalım devam.
Uzay biraz sesli konuşalım mı? Daha çok sesimiz duyulsun diye.
Tamam.
Ha bir ateş etti.
Saçma bir emoji gönder.
Bir ateş etti.
Allah biri bana çok fena bir şeyle ateş. Allah öleceğim. Öldüm ya. Birisi roket atarla attı bana.
Aynen bu roket atarla atıyor.
Ateş etti.
Ben de öldüm hemen.
Sen neredesin? Ha, gördüm seni. Öldün mü sen?
Hayır, evet öldüm daha demin. Bunun roket atarı var.
Ah, onu benim de var. Set 2'de Set 2'de ya da 3'te.
Roket atar aldım.
Bende de roket atar var. Ama şu anda bu sette değil. Hadi bakalım devam ediyoruz arkadaşlar. Ben kendime can bastım.
Bak roket atar aldım Uzay.
Allah. Birisi vuruyor bir yerde.
Ha öldüm.
Bekle, arkadan birisi vuruyor.
Aynen öldüm ben.
O seni öldürdü. Ben de onu öldürdüm.
Respawn dedim.
Aa, kaçmam lazım.
Ya. Aa bir şey buldum. Aha biri roket atarla atıyor. Yuh.
Beni öldü. O adamlar sürekli öldürüyor. Ben gene can basma mecburiyetinde kaldım. Çünkü yoksa öleceğim, canım birazcık çoğalsın. Değil mi yani? Kanka sen neredesin? Emoji gönder.
Aha roket atarım. Yey. Ana.
Saçma emoji. Ha gördüm.
Bak roket atar.
Uçayım mı?
Roket atar. Nasıl uçuyorsun?
Uçuyorum.
Roket atarım var.
Bayağı bir uçtum yalnız.
Adamı ta nereden öldürdüm?
Öldüm. Öldüm ben.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Ta nereden vuruyorum adamı ama ölmüyor. Öldürdüm. Ta nereden hem de?
Ben oyuna girdim yine.
Bitmiş miydi ki?
Hey, roket atar.
Yoksa öldüm mü? Ben şimdi bir uçup gideceğim oraya. Ben bir baskın yapalım. Hey merhaba.
Roket atar.
Öldürdüm.
Roket atar bastım.
Ben roket atarla tam öldüren adamı.
O adam roket atar bastım, gördün mü?
Efsane öldürdün yalnız.
Ben de öldüm ama.
Ona vuruyordu, ben de ona vuruyordum. Sen o sırada don diye bir attın, direkt gitti adam, silindi.
Benim 20 şarjım kaldı.
Allah öldü.
Hemen şarj kablosunu takacağım. Şarj kablosu burada mı? Bir ateş ediyor.
Ha. Allah nereden vuruyorsunuz? Uçma vakti.
Aha buldum. Ben hemen geliyorum. Aha öldüm zaten.
Ama birisi beni havada öldürdü.
Şöyle respawn diyeyim. Oğlum biz öldük kesin.
Ben yanıyorum. Yanarak ölmüyor. Yana baka giriyor.
Bir dakika. Daha sonra 50 saniye kaldı.
Evet arkadaşlar birazdan maç bitecek. Bu maç bitince video da bitecek. Hayır öldüm.
Ha, video. Maçın bitmesine ne kadar kaldı? 20 saniye, 25 saniye falan.
25. Yeniliyoruz, olamaz. 29-24. Bir maçta kazanıp bir maçta yenilip olmaz. İkisinde de kazanmalıyız.
Öldüm ben. Öldüm. Respawn.
Olamaz.
Oğlum arkadan traktör geçti. Ya ölüp ölüp duruyorum, bu ne? Ya yenildik.
Yenildik ya.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar bu videoda bu kadar.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben şimdi kapanışı yapıyorum.
Ve bye bye.